Don't talk me that way. Oğlum bak. Ben bu siteyi hacklerim ha. 5 N B3 RX D J. Hadi. Hadi.
Yaparsın yaparsın.
Yuvarlak, kare, yuvarlak, kare, yuvarlak, kare, yuvarlak, kare, yuvarlak, kare, yuvarlak, kare. Amına kodumun çocuğu, orospu çocuğu ya.
Hitman'in gibi gelme şeyleri daha fazla.
Onu gelsin o amına koyarım onun kafasına sıkarım da işte. Modemin yerini bir değiştirelim.
İyi mi be?
Böldükten sonra. Ananı!
As.
O amına koyarım onun kafasına sıkarım da işte. Ne oldu oğlum, senin sesin kötü oldu.
Nasıl bulamadık ya diye.
Korkudan.
Sesi kısmıştım. <chuckles>
<laughs> Vallahi kıstı bence sesi. O altına sıçtı oğlum orada o. Ege harbi altına sıçtı bak.
Seni bile zor duyuyor şu an.
Ege harbi altına sıçtı. Ben korkmadım da çok. Ege çok çığlık attı ya.
Abi senin sesinden korktum asıl ben.
Ben korkmadım da çok.
Ananı!
O siktir geldi bak bu sefer değil mi?
Geldi.
Geldi ya.
Aa.
Niye geldim ki ben buraya amına koyayım? O amına koyarım onun kafasına sıkarım da işte. Kapıdan mı ses geldi? Oğlum daha biz kod mod bulamadık, adam gelmez ya.